Merhaba arkadaşlar, masama hoş geldiniz. Bugün size yeni kartlarımı göstereceğim. Aslında yeni değil. Ben bu kartlarımı 15-20 yıl önce almıştım ve nereye koyduğumu da bilmiyordum işin açıkçası. Dün buldum. Bulunca da çok sevindim. <clears throat> Bu kartlarım aşk falı için, aşk tarotu. 22 tane Büyük Arkana serisinden oluşuyor. Böyle kartlarımın boyutları da böyle büyük büyük. <laughs> Çok güzel. <clears throat> Ve dün bana geldikleri için onlara çok teşekkür ediyorum ve onlar şimdi bu kartlarımı onurlandırmak için de bugün aşk tarotuna bakacağız. Ve rehber kartımı ben bu tarot kartlarımdan seçeceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi büyük büyük kartlar. Şimdi <clears throat> kartlarımı karıştırayım ve bugün aşık olanlar için, sevenler için, sevdiğini dile getiremeyenler için, yani platonik olanlar için, sevmek, aşık olmak isteyenler için rehber niteliğinde bir açılım yapalım. <clears throat> Bakalım bu aşk tarotumuzun rehberliği bize neler söyleyecek. <clears throat> Kolektif bilgiden bize en doğru bilgiyi vermesini niyet ediyorum. Siz de niyetinizi tutun ve <clears throat> bu anın enerjilerine uyumlananlar için bu açılış gelsin. Şimdi bir tane rehber kart seçiyorum. Asılmış adam. Bu kartlarımla da bunun yorumunu genişletelim. <clears throat> Asılmış adam bize bir bekleme süresini gösterir. Bu bekleme süresi şöyle, biz bundan bir sıkıntı duymayız aslında. Gönüllü olarak bu süreyi başlattığımızı gösterir. Biraz içe çekildiğimiz, durumları, olayları beklediğimiz, anlamaya çalıştığımız, kendi kendimize yorumlamaya çalıştığımız bir dönemi gösterir. Bundan sonra bir karar vereceğizdir. Yani bir karar verilecek ya da verilmiş olacak bir kararın sonucunu bekliyoruzdur. Yani burada tasasız bir bekleyiş.
Şöyle olabilir. Mesela sevdiğiniz, hoşlandığınız bir kişiye gidip duygularınızı açmış olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmiş olabilirsiniz. Ama oradan henüz bir yanıt gelmemiştir. Siz bu yanıtın gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Ama yanıtın size olumlu bir şekilde geleceğini de ümit ediyor olabilirsiniz. Çünkü istediğiniz şey karşı tarafında bir karar vermesi, olumlu yanıt vermesi ve yeni başlangıçların ümidiyle bekliyorsunuz. Bu arada da kendi duygularınızı yeniden gözden geçirmek, kendinizi tartmak, duygularım doğru mu değil mi onlara bir bakmak. Hani yaptığınız hareketin, eylemin sonucuyla ilgili kendi kendinize oturup düşündüğünüz, biraz beklemeye aldığınız bir dönemi gösteriyor. Şöyle de olabilir, başka bir yorum daha. Belki bir ilişkinizi bitirdiniz. Bitirdikten sonra şu anda belki hayatınıza başka birisini almadınız. Bitirdiğiniz ilişkinizle ilgili belki kendi kendinize yorum yapıyorsunuz. Hani ben nerede hata yaptım? Nasıl davranmalıydım? İşte o bana nasıl davranmalıydı? Yani bitirmekle hata mı ettim? Yoksa doğru mu yaptım? Yani kendi kendinize böyle düşündüğünüz, biraz dinlenmeye aldığınız bir dönem olabilir. Yani yeniden bir ilişkiye başlamak benim için doğru mu, değil mi? Aslında bunda şöyle üçüncü bir yorum daha olabilir. Yani burada ilişkisi olanlar ya da aşık olanlar için ya da hiç ilişkisi olmayanlar için çeşit çeşit yorumlar çıkabilir. Mesela içinde bulunduğunuz durum, ilişki sizi huzursuz ediyordur. Yani onunla geleceğinizin ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Bu ilişkinin nereye gideceği hakkında bir fikriniz yoktur. Ya da sizi huzursuz eden bazı gelişmeler vardır. Yani belki de bir bitirme kararı alacaksınız. Belki de bunu düşünüyorsunuz. Hani iki tarafı da üzmeden, kırmadan ben bu işi nasıl yaparım diye. Belki de çoktan o kararı verdiniz ama kendinizi ifade edemiyorsunuz şu anda.
Sadece içinizde bu duygularınızı tartıp kendinizi nasıl ifade edebileceğiniz konusunda bir plan yapıyor da olabilirsiniz. Yani her halükarda ilişkiniz olsa da olmasa da ya da var olan ilişkiniz hakkında bir hüküm verecekseniz de bunun için bir bekleme, duraksama dönemi. Şu anda bunu gösteriyor. Bu kartlarla da biraz bunu açalım. Ne demek istediğini, hangi yönde ilerleyeceğini bir bakalım. Eğer birisine aşkınızı itiraf ettiyseniz ve oradan bir cevap gelmesini bekliyorsanız bu cevap size olumlu bir şekilde gelecek. Ve siz bunu gururla etrafınıza yayıp bir ilişki başlatabilirsiniz. Bu konuda bir zafer kazanacaksınız. Başarılı olacaksınız. Ama içinizde gene de bir korku ve bir şüphe var. Yani belki de maddi olarak kendinizi hani ben bu ilişkiyi yürüteceğim, hani başarı kazandım, istediğim şeyi elde ettim, işte benim aşkıma, sevgime karşılık verdi. Ben de bunu herkese duyurdum, ortaya çıktım, kendimi gösterdim. Ama maddi kaygılar, ben hani bu ilişkiyi evliliğe götüreceksem eğer, yani maddi olarak şu anda belki imkanınız olmayabilir. Bu sizi sıkıntıya sokmuş olabilir. Belki bunları düşünmeye başlayacaksınız. Tamam, oradan size güzel yanıt geldi. Başarıya kavuştunuz ve herkese de söylediniz. Ama bundan sonraki düşünceniz biraz maddi kaygılar. <coughs> Affedersiniz.
Bakalım bu maddi kaygıların üzerine kart açalım. Oo. Evet. Tamam, aşk hayatınız çok iyi. Çok güzel, başardınız. Ama sizi sıkıntıya düşüren şey bu sefer iş hayatınız ve para kaynaklarınız. Hani çalışıyorum çalışıyorum olmuyor, yeterli olmuyor. Henüz borçlarımı ödeyecek şekilde bir kazancım yok. Ben bu ilişkiyi başlattım. Tamam, çok güzel. Ben bunu nasıl ileriye götürebilirim? Yani mesela evlilikse ben bu evliliğin yükünü nasıl kaldırabilirim tarzında maddi kaynaklar. Yani çok çalıştığınız, çok çabaladığınız kesinlikle belli. E, rakipleriniz de olabilir. <laughs> Yani ya da bu yeni imkanlar arama, yeni imkanlar için çabalama da söz konusu olabilir. Burada gene eli kolu bağlısınız. Eli kolu bağlı çıkmış. Burada bir yani bu başardıktan sonra da gene bu ilişki sizi çok tatmin etmemiş. Yani tamam, karşıdan güzel bir haber gelmiş. Ama sonrasında siz bu zaferi kazandıktan sonra artık sizin kafanızı meşgul edecek çok daha farklı şeyler var. Çok daha farklı şeyler var. Eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Belki de karşıya aktarmadığınız bazı gizlediğiniz durumlar da söz konusu olabilir. Bu sizin işinizle, maddi kaynaklarınızla ilgili de olabilir. Yani burası biraz karışık çıktı. İşle ilgili olabilir. Hani karşıdan gelecek bazı teklifler, yeni iş teklifleri, yeni atılımlar. Bunlar için de bekliyor olabilirsiniz ve bunlar gelecek zaten. Bakalım sonrasında ne olacak? Aa, çok güzel.
Gene asılan adam çıktı. Şimdi siz maddi kaygılar, işinizle ilgili kaygılarla böyle düşünürken, kafanızı yorarken karşı taraf da evlenmek isteyecek. Yani gel bu işi artık bir ciddiye götürelim. Evlenelim ya da nişan yapalım, bir kutlama yapalım. Siz gene de <laughs> bekletiyorsunuz. Çünkü henüz tam içinizde henüz bir karar vermemişsiniz, vereceksiniz. Karar vereceksiniz ama evlilik konusunda tamam, siz şimdi aşkınıza kavuştunuz, zafer kazandınız, çok güzel. O da size olumlu yanıtlar verdi ama karşı tarafın isteği kesinlikle evlilik, nişan, yani bu işi bir resmileştirme yönünde. Ama siz adımlarınızı yavaş atacaksınız. Beklete beklete. Belki de hani diyeceksiniz ki dur, ben bir işimi halledeyim, şu paramı, borçlarımı bir halledeyim, biraz bekle, zaman ver. Ondan sonra karar, güçlü bir şekilde karar alıp yola çıkacaksınız. Ama bu alacağınız karar ne yönde onu sadece siz biliyorsunuz. Hani olumlu mu olumsuz mu? Siz evlenmeyi düşünür müsünüz, düşünmez misiniz? Yoksa bu ilişkiyi sadece hani geçici bir şey olarak mı düşünüyorsunuz? Belki de uzun zamandır hoşlandığınız birisiydi. Bunu elde ettikten sonra, oradan olumlu yanıt geldikten sonra artık hevesiniz kaçtı diyebilirim yani. Çünkü bekletiyorsunuz. Siz de bekliyorsunuz. Hemen karar vermeyeceksiniz. Bir kararınız olacak ama bu kararınız hangi yönde olacak bunu sadece siz biliyorsunuz. Peki bu kararınız hangi yönde olacak? Valla bu ilişkiyi çok da böyle devam ettirmeyi düşünmeyebilirsiniz. Evet. Yani biraz işin evliliğe dönük yönü ya da nişan resmiyete olan yönü sizin için karanlık, soğuk, hazır değilsiniz. Henüz hazır değilsiniz. Ama bir ilişkiniz var mı? Var. İstediğiniz kişiden size olumlu yanıt gelmiş mi? Evet, gelmiş. Orada kalsın diyorsunuz.
Aşk kartları var. Bakalım bunlar ne diyecek? <laughs> Çaba göster, ilişkini kurtar. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, anı yakala, gerekiyorsa değişimi al, çaba ile onu tekrar sevgiye çağır. Belki burada karşılıklı birbirinize hatalar yapmıştınız, ayrılmıştınız. Belki o ayrılıktan sonra tekrar bir araya geldiniz. Belki iki tarafında karşılıklı birbirine karşı yaptığı bazı yanlışlar var. Onu affet diyor. Kendini de affet diyor. Karşı tarafı da dinle. Ve kalbine sor. Tamam, yani iş sıkıntın olabilir, para sıkıntın olabilir. Ama bunlar hep gelip geçici. Sen bu işe soğuk bakıyorsun ama bir kalbini de dinle diyor. Ve tekrar bu sevgini canlandır. Bak, ilişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Yani hemen kopartma. Biraz bekle. Zaten bekliyorsun. Zaten bekliyorsun. Öyle hemen kopartma. Bir kalbinin sesini dinle diyor. Çaba göster, ilişkini kurtar. <laughs> Güzel çıktı. Evet, aşık olanlar için bugün bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız, beğeni tuşuna da tıklarsanız çok sevinirim. Beni çok çok mutlu edersiniz. İyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın. Her işiniz kolaylıkla gerçekleşsin. Sağlıklı, güzel günler diliyorum. İyi günler.